Evet, Hiranur Derneğimizin sitemiz de orada projelerimizle alakalı zaten bilgilerimiz var. Online bağış da yapılabilir. Direkt sitemiz üzerinden, direkt çağrı merkezimize aranarak çağrı merkezimiz üzerinden de e, arkadaşlarımızdan bilgi alarak, hesap numarası alarak veyahut da e, yanınıza gelmesi, makbuz karşılığı da Hafız Eğitim Bursu'na destek olmuş olabiliriz. İnşallah alttaki numaralardan, internet sitemizden e, ve Instagram, Facebook sayfalarımızdan Hiranur'u takipte kalmanızı önemli arz ediyoruz. Bu bir hayır kapısıdır. Bu bir e, dünyada ahireti mücadele kapısıdır. Bu yönde de bizlere düşen birbirimizi hayra teşvik etmektir. Bir insana bir yemek ikram edersin. O yemek biraz sonra e, gider. Ama bir insanı hayra teşvik edersin. Hayır işlemesine vesile olursun. Bakarsın bir bela ve musibetten korur o seni. Bakarsın e, İslam'ın kalkınmasında yetiştirmiş olduğun ta- talebe alim olur, ulema olur. Kur'an'a, İslam'a çok büyük hizmetler yapar. Bakarsın bu topraklarındaki yaşam şartlarının, insanlığın kalkınmasına katkı sağlar. Sen de bir bursunda ona vesile olmuş olursun. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize bol geniş imkanlar versin ki Allah yolunda da infaklar yapalım. İslam'ın, insanlığın kurtuluşuna, bekasına katkımız olsun inşallah.
İnşallah kıymetli hocam.